Evet, bugün kritik bir gün. G yedi zirvesi başlıyor. yedi büyük ülke: Amerika, Kanada, Japonya, Almanya, İtalya, Fransa, sanırım hepsini saydım. Yani dünya ekonomisinin yüzde yetmişini elinde bulunduran yedi ülkenin zirvesi var bugün. İtalya ne alaka bilmiyorum. İtalya artık burada olmayı hak etmiyor ama. Ve e, kripto para konuşulacak. Kripto para gündemlerden biri. Ve kripto para için evet yine kritik bir gün. Kripto para için kritik günlerde bitmeyecek. Çünkü e, ortada da birazcık balon oldu açıkçası. Bence bir gerçek. Şimdi burada en kötü senaryoyu düşünürsek en kötü senaryoyu da kendimizi hazırlamamız lazım. E, bilinenin dışında herhangi bir yorum olursa e, ki bu ihtimal dışı değil, yani ufak bir ihtimal bence olmayacak ama gerçekten bir yaptırım uygulanacağına dair yasak uygulanma ihtimaline karşılık bir yorum olursa dediğim gibi bunun ufak bir ihtimal ol- olacağını düşünüyorum. Mesela Hindistan net bir yasaklarla gelecek kripto parayla ilgili. Ya da geçen Amerika Hazine Bakanı e, bu kripto paralarla ilgili epey bir olumsuz konuştu. E, bu kötü yorum gelme ihtimalini ben şundan da şey e, ihtimal dışı görmüyorum. Kripto para sektörünün yüzde yetmişi, sekseni şu an Ethereum ve Bitcoin'in elinde ve bunlar merkeziyetsiz. Diğer yüzde onluk bir kısım da Çin'in elinde. Yani aslında diğer pazar olarak yüzde yirmi kalıyor. Bu G yedinin elinde de yani ekonominin yüzde yetmişini elinde bulunduran yedi ülke var. Ama büyüyen, çok büyük büyüyen bir pay var. Bir pasta var ve bu pastanın sadece yüzde on, on beşi bu yedi büyük ülkenin elinde. Yani ben kripto para çok güzel ya uçar destekliyoruz demeyeceklerini herkes biliyor. E, uzak kalınca zaten biliniyor ve fiyatlanıyor. Yani şu anda mesela bakınca Bitcoin hala kırk yedi bin beş yüzlerde takılıyor. Ee, şöyle de ülkelerin kripto paralarına bakarsak, şimdi birazcık işin olumlu tarafına geçiyorum. Ee, ülkelerin de aslında güzel projeleri var. Mesela I O T A, e, Almanya'nın kripto parası ve bunlar bayağı Mercedes'le falan yine Alman markalarıyla e, anlaşması olan e, bir kripto para. Tezos yine iyi bir kripto para. F A N fena değil. E, Algo iyi bir proje. İtalya projesi. Ve U S A'de tabii ki de büyük Ripple, Stellar, B A T, hatta bu AVAX yine yükselenlerde. Ee, Kanada'nın e, yani fena bir, bir tane kripto parası var ama geride kalmış diyebiliriz. E, burada Link falan da e, Cayman Adaları ama Amerika diye soru işareti koymuşlar. Gerçekten de Amerika aslında.
Ee, ve aynı zamanda Amerika'da bu kurumsallar da Bitcoin'e büyük yatırımlar yaptılar. Tesla en son yatırım yaptı. Ee, Amazon bu işe girmeyi düşünüyor. Apple belki girecek. Belli değil. Ben bu ihtimallerden dolayı çok kötü yorum yapmayacaklarını ve yatay takılacaklarını düşünüyorum. Piyasanın da bu yatay yorumları bence altcoin bazında pozitif alacakmış gibi duruyor. Şu an bugün piyasa epey durgun altcoin'lerden. İnsanlar yani G yedi zirvesinden korkuyor. Haklılar da. Korkmalılar da. Ben de korkuyorum. Ee, ama öngörüm yatay bir e, yorumlar yapılıp hani önlem alınacağıyla ilgili belki vergilendirmeyle ilgili çok daha sert şeyler olabilir. Başka ülkelerde vergilendirme var çünkü. Mesela Almanya'da birkaç ülkede var. Belki e, G yedi zirvesindeki bütün ülkeler de bize hepsine vergi getireceğiz derse bu da negatif etkiler. Ama e, ben ne olumlu ne olumsuz bir şey çıkacağını ve bu kısa yorumun on üç on dört Şubat gibi Bitcoin'i hafif aşağı götüreceğini, altcoin'leri de birazcık aşağı götürüp ve tekrardan e, zirveye girip gitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu balonun şişme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama e, yüzde bir de olsa, binde bir de olsa sert bir yorum gelirse e, Bitcoin ezilir. Yani grafik olarak da bakarsak nerelere gelir diye bakarsak şu an e, yine hafif yükseliş trendinde. Şu yükseliş trendi e, bu Elon Musk Tesla bir buçuk milyar dolarlık alımdan beri yükselen düşüş, yükseliş trendi hala devam ediyor. Zaten uzun vadede de muhteşem bir trend var. E, bu kırk sekiz binleri gördükten sonra şurada çok güzel çalışan bir direnç var. E, kırk dört bin beş yüz civarlarında. Ve bunu da çek, e, geçip geçen yine bir tarihi zirveye yükseldi ve oradan yine aşağı gitti. E, ben bu haberlerden sonra on üç Şubat gibi eğer şu seviyeleri aşağısına inmezse bu seviyelerde ne oluyor? kırk altı bin dört yüzlerin aşağısına inmezse tamamen pozitif görürüm ve bu artık elli binlere gelme ihtimalini doğurur. Ama buralardan düşmesi hiç şaşırtmaz beni ve burada kritik bir yine her zaman takıldığı, şurada bakın bir gün boyunca takılmış kırk beş binlere geleceğini. Buralarda takılma hızı birazcık önemli. Yani burayı direkt teyit geçerse bu iyi bir haber olmaz açıkçası. Ama buralarda yine takılıyorsa bu, bu civarlarda birazcık takılabileceğini ve yine bence elli binlere gideceğini gösterir. Ha, diyelim ki çok kötü yorumlar oldu. Zaten bu şu an şey on beş dakikalık grafik ve adamlar dedi ki biz de e, Hindistan gibi belki düşünüyoruz, belki yasaklar koyacağız ama dediğim gibi bunlar çok düşük ihtimal. Yine de hesaba katarsak bu artık bu e, bir buçuk milyar haberindeki pump'ı da bence düşürüp e, güzel bizi bir tepe taklak eder diye düşünüyorum.
Kritik, takip etmek lazım. Özellikle yarını takip etmek lazım. Hafta sonu evde geçirenler. Kolay gelsin. Ee, kanala abone olursanız da sevinirim. Böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Hatta akşam çok güzel bir dolara yukarıdan girenler için, dolara sekiz T L üzerinde girenler ve zararda dolar mağdurları için de çok güzel bir video hazırladım dün gece. Akşam onu atacağım. Herkese hayırlı kazançlar.